Çok kritik. İşte iktidarın aslında vatandaşın söylediklerini dikkate alması, CİMER üzerinden e, dile getirilen bu noktada sigortasız ve çocuk yaşta işçi çalıştırılıyor e, feryadını duyması gerekiyor. Ve e, aslına bakarsanız samimiyet e, buradan itibaren başlıyor. Şimdi Dilovası'nda bu gibi, bu depo gibi e, Nedim de aktardı. Yani depo mu, fabrika mı, ruhsatı düğün salonu olarak alındı dendi mesela dün. E, ne, nasıl alındığı ruhsatın, hangi bölümünün yıkım kararı olan bölümleri var, hangi bölümlerin o yıkım kararı olan bölgeler olduğunu falan bilmiyoruz bile. Ama sonuç itibariyle insan istihdam eden bir üretim noktası orasıysa eğer, Çalışma Bakanlığı'nın Dilovası'ndaki benzer oluşumların hepsini kontrol etmesi mesela. Bundan sonraki süreçte erkenden e, aslında önlemlerin alınması, yıkım emri verilmiş ya da belki de hiç ruhsat bile verilmemiş pek çok noktanın kapatılması, insan hayatı söz konusuysa samimiyet değil midir? Şimdi Dilovası için konuşuyorsak eğer biz. Ee, Selim Bey'in söyledikleri çok doğru. Yani onlarca, binlerce belki oluşum var bu şekilde. Ee, sanayi bölgesi çünkü Dilovası ve tabii ki o fabrikalarla komşu komşuya, duvar duvara ortak yaşayan insanlar var, mahalleli var ve insanların tek bir amacı, üç çocuk annesi, bakın Esma Hanım'ın yakını Selim Bey, üç çocuk annesi ve çocuklarını e, okutabilmek için orada çalışıyor. Hani keyfinden ya da hobi olsun diye ya da işte aklını dağıtmak için vesaire bir e, gelişim, bir e, çalışma noktası değil orası. Yaşam mücadelesi için, ekmek parası için, çocuğuna e, harçlık verebilmek için çalıştığı bir yer. Onun için e, bana göre bu yangında, örnek veriyorum Soma'da, daha geride bıraktığımız ay e, kararla e, sizi bilgilendirdiğimiz Kartalkaya'daki o Grand Kartal Otel yangını da hep aynı bakın noktada geliyor. Ee, onun için samimi eleştiri ve samimi bir siyaset, samimi bir politikanın devam edebilmesi için buradaki araştırmaların e, ne kadar samimi noktalara kadar ilerleyeceğini biz de yakından takip edeceğiz. İhmal e, veya insan hatası bunlar değil. En tepede aslında yapılan kritik bir hata var. Olmaması gereken bir üretim tesisi bakın. Yıkılması gereken bir nokta. Kim bilir kaç milyon kazanılıyor günde o insanların sırtından. Kaç şişe, kaç bin şişe e, parfüm e, satılıyor Türkiye'nin dört bir tarafına oradan, değil mi? Ama o parayı kazanırken değil aslında. O parayı size kazandıran insanlara ne kadar önem verdiğiniz önemli olmalı. Yani Türkiye buradan bambaşka bir noktaya da kaydı. Yani paranın sadece önemli olduğu, yanan yansın, ölen ölsün bir e, siyasete doğru evrildi işte. Bundan sonra bakalım ne olacak o soruşturma ve e, hataların gerçekten kimlerde olduğunu görebilecek miyiz biz? Bu da soru işareti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
altı kişinin yaşamına mal olan o parfüm deposu CİMER'e şikayet edildi dedik ya. Önce iddia olarak ortaya çıktı. Sonra o CİMER'e şikayet mesajı da ortaya çıktı. Ve Sözcü T V şikayeti yapanlara mikrofonu uzattı. Faciaya adım adım nasıl aslında yol açıldığını anlattılar onlar da bize.
İmalathanenin alt tarafı düğün salonu ruhsatı alınmış oraya. Orada çelik konstrüksiyon işine dönünce biz şikayette bulunduk. Ruhsatı yoktu iş yerinin. Daha sonra üst katının inşaatı başladı. Üst katın inşaatı başlayınca CİMER'e ilk sefer başvuru yaptım. Kaymakamlıktan adres tam tespit edilemediği için it, e, ihbarım reddedildi. Üçüncüde bir daha başvuru yaptım. Valiliğe düştü. Valiliğin soruşturmasında gelen evrak vardı. Bulamadım. Ve belediye ve iş yeri sahibi yıkım kararına uymayıp inşaata devam ettiği için Gebze'de dava açıldığına yönelik karar alındı. Gittim hakime. Hakim dedi ki bu dedi sen ihbarcısın, kamu davasına dönüştü. Senin gelmene gerek yok, biz gerekeni yaparız. Buradaki asıl sorun o süreçten sonra sekiz yüz bin lira verilerek belediyeye ceza ödenerek kaçak olan, yıkım kararı alınan, mahkeme kararı olan bir yere belediyenin yapı inşaat ruhsatı vermesi. Önceki belediye. Bu belediye de geldi, yıkım kararı olan, yıkılması gereken, mahkeme kararı olan yere iş yeri sahibiyle üç beş ay önce konuştuğumda dedi ki ya beni boşuna şikayet ediyorsunuz dedi. Ben dedi iş yeri çalışma ruhsatını almışım dedi. Belediyeden almışım dedi. Boş, yani yıkım kararı olan bir yere hem yapı ruhsatı veriliyor hem peşinden de iş yeri ruhsatı veriliyor.
Şikayet ettiğimde CİMER'e burayı, o zaman hala inşaat halindeydi, daha bitmek üzereydi. Bana gelen evrakta yapının kaçak olduğu ve yıkım kararı verildiği söyleniyor. Ve adam inşaatına devam etti, bitirdi. Belediye başkanı, o zamanki belediye başkanı Hamza Şahin'e sorduğumuzda, başkanım neden yıkmıyorsunuz? Belediyenin bütçesi yok. Yani şu binayı yıkmaya belediyenin bütçesi yok dedi. Bunu yıkabilmem için diyor aslında ki bütün kaçak yapıları yıkıp sonra bunu yıkmam gerekiyor dedi. Bütçemiz yok dedi. Peki bütçeniz yoksa dedim, mühürlemeye de mi gücünüz yok? Mühürlemedi. Adam inşaatını tamamladı. Sonra kendisi çalışmaya başladı. Ağır e, sac iş, işlemi yapıyordu. Bu yukarıya büyük sanayi tüpleri geliyordu. Yine mahalli olarak herkes şikayet etti CİMER'e. Adam yine devam etti. Sonra adam parfümcüye devretti. dört sene, üç dört senedir parfümcü. Ve e, parfümcüye ruhsat veriliyor. Dün ben belediye başkanına burada sordum. Buraya nasıl ruhsat verdiniz? Ben diyor al, alt kata ruhsat verdim. İki katı da kullanan adam. Yıkım kararı verilen bir yere. Sen nasıl ruhsat verdin? yirmi gün sonra diyor adam taşınacaktı. İyi de sen zabıtaların gelip gidiyordu, adam üretimine devam ediyordu. Niye mühürlemedin? Niye üretimi durdurmadın? yirmi güne kadar hiç kimsenin ölmeyeceğinin garantisi mi vardı ki?
Hiçbir müdahalede bulunmadı. Bunun tek sorumluları en başta saydıklarımın hepsi. Ruhsat veren, yapıya yıkım kararı verip de yıkmayan bütün herkes yetkililer. Şu an hiçbir yetkili burada yok. Niye? Çünkü hepsi sorumlu. Ama yarın öbür gün olayı örtbas edecekler. Birisinin üstüne yıkacaklar. Siyasiler bu adamın arkasında durdu. Siyasi güçler. Adam benim ruhsatım var diyor. İstediğiniz kadar şikayet edin diyor. İşte bak sonuç bu. Hangi siyasetçi burada şu an? Hangi yetkili burada? O ruhsata, bunun yapımına göz yuman, o ruhsata imza atan hangi yetkili burada? Kimse yok. Niye? Affedersiniz, hepsi korkudan bir köşeye çekildi. Bir garibanın birine yıkacaklar suçu, örtbas edecekler.